Aldık. İlk balığı bugünün. Nerede lan? Oo, boy da güzel vallahi. Yemin ederim boy da güzel. Hoppa.
Ne aldın çıktı mı?
Yok yok. Vibrasyon. Hop lan düşme. Şöyle koyayım şunu.
Şeyden mi aldın, ileriden mi?
Şeyden ya, açıktan. Maşallah. Hı. Abi vibrasyonla aldım, vibrasyonla.
Kaç gram atıyorsun?
22.
Aşağı inmem.
Bilsem vibrasyon getiririm.
Baştan söyleyeyim yani.
Kanka duygu sömürüsü yer yok.
Aldım. Gelsene bir dakika. Hı hı. Bir baksana buraya. Kanki. Bir şey isteyeceğim sana. He?
Oltası da geliyor.
Yo, o değil ya. Şuna bir su çeksene be. Fermuarları kapalı onun herhalde de. Fermuarlarına bir bak. Tamam. Hepsi kapalı değil mi? Bir su çeksene ona ya. Hop, 2'yi aldım. Bugün kıracağım dedim ben balığı.
Evet, 2 geliyor. Açıktan açıktan. Evet, 2 geliyor. Ah be. Yok, kaçmadı da çok su üstü yapıyor. Boylar da çok iyi. Hoppa, kaldır al. 2. Şu kamışı bir tutsana.
Ver abi. Tutayım mı?
2 oldu.
Hadi 3 olacak abi.
Olacak olacak. Buldum balığı çünkü.
Al abi.
Sen bana şeyi ver bir de ben. Ya ulan. Keşke.
Abi vibrasyonda renk fark eder mi ya? Tutmam ya.
Kanka. Aksiyonunu doğru vermen lazım. Atış var abi.
He?
Yok, atış var dedim de.
Peki abi.
Kaç gram?
20 abi. 20 olmuş abi.
Tamam, çalışır. En sola git.
Vibrasyon biraz daha dipte geliyor değil mi kardeşim?
Vibrasyonu dibe yatırıyorsun abi.
Ya sen dibe yatırıyorsun değil mi sen?
Yani indirmen lazım tabii ki. Hop, aldım. 3 geliyor.
Hadi maşallah.
Nereye koydun sen bunu, nereden çıkardın?
Abi benim şeyime bak, taktım büyük ihtimalle ha. Hocam. Ben yukarıda mıyım? Sen böyle soluma geç. Bak bana takacaksın.
Ben de bana
Açık açık şey gel.
3 geliyor.
Ha maşallah.
Hoppa.
Girişi yok. Ben de takıldım ama olsun.
Hoppa ama. Evet 3 geldi. Abi.
O benimki değil.
Bir dakika. Abi sen şu ipini bir şey yap.
Ne yapayım? Gelecek mi?
Bir bırak abi.
Tamam.
Şu heh. Hop hop hocam hocam hocam.
Hop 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 hop. Murat gel gel, takıldın.
Abi eyvallah. Sağ olasın.
Ben neredeyim?
Şey abi. Ruici. 3 geldi. Benim yer burası mıydı abi? Aynen.
Kardeş vibrasyon dolaşmış sanki.
Yo yo. Ha.
Atıyorsun dibe mi yatırıyorsun sen onu?
Abi evet. Yani siz buradan atıyorsunuz ama balık açıkta dipte. Yani atsan da aynı şey fark etmiyor.
Vibrasyon yok.
Balık aşağıda yatıyor abi.
Vibrasyonu varsa alayım diyeceğim seni ama yok herhalde.
Oh be, sağa gittik.
Vibrasyonu varsa alayım senden.
Yok abi.
Yok değil mi?
Bir tane var. Son vibrasyonum. Diğer geri kalanını maalesef. Hop 4 geldi. 4 geldi, 4 geldi. Kanka 4'ü aldım. Vibrasyonla çıkın gelin. Ya bir dakika. Abi millet bana takıyor biliyor musun? Hocam sarma sarma. Ya millet. Tamam kanka kapatıyorum, hiç fırsatım yok. Öyle söyleyeyim sana. Abi siz atıyorsunuz ama balık çok dipte. Ben burada aldım ama ben vibrasyonla alıyorum. Balık dipte yani.
Ağırlığın var mı? Çekeyim mi abi?
Büyük ihtimalle var. Varsa da düştü.
Çekeyim mi?
Yok çekemezsin. Hani ben buradan alıyorum ama balık kıyılamıyor. Balık dipte yatıyor abi. Ben metal atıyorum, vibrasyon atıyorum. Öyle alıyorum zaten. Çökertip alıyorum. Dolu ya, dolu. Dolu, 4 geldi.
Başkan sen de mi bana? Yok ya, düştü balık. Ha buradan atıyorsunuz da fark etmiyor. Aynı şey benim. Ben vibrasyonla atıyorum, dibe yatırıyorum. Siz maketle atınca bana takıyorsunuz. Ben hiç alamıyorum bu sefer. Hani aynı duruma denk geliyor yani. O kadar takımımı karıştırdılar ki. Vallahi ya.
Yok ben almadım da vibrasyon çalışmış da vibrasyon efendim.
Balık dipte ya. Normalde 4 tane aldım işte. 4 atış 4 balık aldık da taktılar. Düştü sonuncusu.
Başkan beraber miyiz? Gel. Gel uçtadır alayım onu gel. Başkan.
Efendim abi.
Tezgahtan alsana beden.
Abi sollu atın da gözünüzü seveyim. Sollu atın. Yani siz buraya atsanız da balık saldırmıyor. Ben balığı dipte alıyorum yani.
Anlıyorum seni.
Yatırıyorum öyle alıyorum. Şimdi siz maketle atınca bu sefer benim dibimde ben hiç alamıyorum.
Ben o zaman sağdan atayım sana. Sen çünkü soldan geleceksin. Dur abi. Sollu geliyor. Beden var mı?
Yok şeyde çantada.
Maksut abi beden var mı sende? Çantada mı? Ya dipte bir balık dipte yatıyor. Kutunun arkası orada indirmek lazım.
O da biraz.
O da vibrasyonunu alıyor.
Yok.
Kim var tezgahta?
Bak. Bak o ulan şansı var ha. Vallahi balığı vurdu duvara.
Abi sen. Ya ulan bir balık aldık daha alamıyoruz ya. Abi millet yüzünden ben şu an balık alamıyorum biliyor musun?
Tabii sen şimdi odağını düş biraz şeyini kaybettin ondan.
Hayır, odağımı falan kaybetmedim. <laughs> Takıma atıyorlar. Takımımın üstüne atıyorlar.
Ha. O da bozuyor zaten.
O da aksiyonumu bozuyor. Bak diyorum ya sana.
Ha, düştü. Aa bir tane daha geldi.
Ya alır abi. Yat. Hop aman dikkat et. Hani diyorum ya sana.
Bak oğlum kim attı lan onu? Ha abi. Ha?
Abi sen benden sonra mı attın? Kanka hiç oyalanmayın bak çabuk gelin buraya. Tamam vibrasyon getirin yanınıza. Aga vibrasyon bulun, vibrasyon çalışıyor. Vibrasyon çalışıyor, vibrasyonla alıyorum. Gelmeniz lazım, atış yapamıyorum. Bütün millet benim yanıma doluştu. Ya yok kalabalık değil, bütün herkes balık alınca geldi ya. Yer var, çabuk gelin. Ya aynen. Tektim bir de burada ya. Kanka 22 gram atıyorum. Yani Fujinler gitti. Ryujin'i kalmıştı bir tane. Al. Aldım. Aldım. Kapat. Kapat kapat kapat. Abi bir toplasanıza. Lan balığı düşürdük ya.
Ne oldu?
Ben aldım da düştü.
Yapma ya.
Allah aldım düştü.
Sen ne taraftasın?
Abi ben soldayım şu an.
Kurtuldu mu?
Biz vibrasyon atıyorum ama ben.
He, vibrasyon.
Ya böyle bir şey olamaz ya. Abiler vallahi beni yanlış anlamayın ama <laughs> yani balık alacağız alamıyoruz ha. Yemin ederim.
Vibrasyon çalışıyorsa iyi.
Abi, he? Abi bak benim üzerime at.
Ne oldu?
Benim üzerime at. Başkan benim üzerime attın ya. Ya kurbanınız olayım ya. Vallahi bak ya. Yemin ederim ben toplayıp gideceğim ya. Abi çalışan sistemi söylüyor size. Gözünüzü seveyim ya. Sen vibrasyon çalışıyorsan bana yakın dursana. Başkan, sen vibrasyon çalışıyorsan bana yakın dur. Biz vibrasyon çalışıyorsan bana yakın dur.
Ben kalabalıktan kaçmıyorum ki. Gel böyle.
Al. Abi sen ne yap? Neredesin? Heh.
Buldum sen kendini.
Sen kurşun arkası mı yapıyorsun abi?
Yok yok değil. Seni bekliyorum.
Abi ben hemen gelemem ki. Ben
Yok, üzerine attın deyince ben ha yok, alakası yok ya.
şey yok zaten üstümdesin de. Benim böyle attırmam lazım. Anca o şekilde biz balığı alabiliriz.